Günahlar dua ile ağacın yaprağı gibi dökülür. Dua ve yalvarma kulluğun en önemli göstergesidir. Dua eden her halükarda kazançlıdır. Duası bu dünyada kabul edilmese dahi ya ahirette karşılık bulacak ya da günahlara kefaret olarak karşılık bulacaktır. Dua tıpkı ağaçtan dökülen yapraklar gibi günahların dökülmesine vesile olacaktır. Enes radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah aleyhisselam yaprakları kurumuş bir ağacın yanından geçerken bastonuyla ağaca vurdu ve yaprakları döküldü. Bunun üzerine şöyle buyurdu: Tüm eksiksiz övgüler Allah'a mahsustur. Allah'ı tenzih ederim ve O'nu överim. Ondan başka gerçek ilah yoktur. Ancak O vardır. Allah en büyüktür. Sözlerini söylemek, kulun günahlarını şu ağacın yapraklarını döktüğü gibi mutlaka dökecektir.